Hazreti Mehdi mutedil ahlaklı, iyi yaratılışlıdır. Onun atı,
Karanlıklarda 14'lük ay gibi parlar. O, Hazreti Mehdi en hayırlı topluluğun önünde gider. Onlar Allah'ın dinine sarılmış, onunla Allah'a yaklaşmaya çalışırlar. Şeyh Muhammed B. İbrahim Numani, Gaybetki Numani sayfa 171. Hadiste Hazreti Mehdi devrinde teknik araçlardan birinin de araba olacağına ve bu arabaların farlarına, iç ışıklandırmalarına dikkat çekilmiştir. Hadiste verilen bilgiden, Hazreti Mehdi'nin arabasının farlarının da parlayacağı anlaşılmaktadır. Ayrıca hadiste Hazreti Mehdi'nin atının 14'lük ay gibi parlayacağının vurgulanmış olması da hayret verici bir detaydır. Bu ifade, Hazreti Mehdi'nin arabasındaki oval, iri, tamamen ışık kaplı ve aydınlatıcı bir ışık kaynağına işaret etmektedir ki, bu da Hazreti Mehdi'nin arabasının farlarını çok detaylı bir şekilde tarif etmektedir. O, en hayırlı topluluğun önünde gider, sözleriyle ise Hazreti Mehdi'nin arabasının kendi talebelerinden oluşan bir konvoyun önünde gideceğine işaret edilmektedir ya da önünde gider ifadesi Hazreti Mehdi'nin bu arabanın ön tarafında oturacağını göstermektedir. Abun bin Talip şöyle der, İmam Caferi Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum, ben Kaim'i, Hazreti Mehdi'yi, Kufe'nin Necef'inde görür gibiyim. Daha sonra, Hazreti Mehdi aleyhisselam, siyah beyaz renkli iki gözünün arası ışık gibi parlayan bir ata binecek. Bu hadiste ise, arabanın iki tarafındaki iki fara dikkat çekilmiş ve Hazreti Mehdi'nin siyah ve açık renk karışımı olan, gri arabalar kullanacağı belirtilmiştir.